Toplu taşımada hizmet kalitesini her geçen gün artıran Burulaş geçtiğimiz yıl 243 milyonu aşkın yolcu taşıdı. Kara ve deniz yoluyla raylı ulaşımın güçlü markası Burulaş, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası tarafından sektör lideri seçildi. Bünyesindeki toplam 1248 otobüsle şehir içi toplu taşıma hizmeti veren Burulaş, 2022 yılında sadece otobüslerle günde ortalama 520 bin, yıl boyunca ise 144 milyon yolcu taşıdı. 39 kilometrelik metro hattında taşıyan yolcu sayısı 93 milyonu aşarken 3 ayrı tramvay hattında da yaklaşık 4 milyon yolcu taşındı. Bursa-İstanbul arasında deniz ulaşımını 5 gemiyle sağlayan Burulaş'ın Budo'yla taşıdığı yolcu sayısı geçtiğimiz yıl 1 milyon 200 bine ulaştı. Yine Bursalıları Sabiha Gökçen ve İstanbul Havaalanı'na kesintisiz ve konforlu şekilde ulaştıran BB Bus'ta taşınan yolcu sayısı da 1 milyon 170 bin oldu. Taşıdığı toplam 243 milyon yolcuyla sektör lideri seçilen Burulaş'ın ödülünü Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un elinden aldı.